Adı Tuncay idi, soyadı Akyüz. Bahçede dünyaya geldi Tuncay'ım. Eve neşe verdi o nurani yüz. Ana babaya baldı Tuncay'ım. Polis oldu hizmet için yurduna, düştü ezan, vatan, bayrak derdine. Minnet duydu bu vatanın merdine, namerdin eceli oldu Tuncay'ım. İstanbul ilk görev yeriydi onun, vazife namusu arıydı onun. Olursa şehitlik kârıydı onun, bunu cana minnet bildi Tuncay'ım. Van'ı çok sevmişti, istedi tayin, evlenip yapmıştı güzel bir düğün. Van'a götürmedi eşin ve evin, sevdiğine hasret kaldı Tuncay'ım. PKK terörü Van'da azmıştı, 40 yıldır ülkede huzur bozmuştu. Tuncay'ı da listesine yazmıştı. Bir gün bu haberi aldı Tuncay'ım. Nöbet tutuyorken görev başından, bir terörist takip edip peşinden, kalleşçe arkadan vurdu başından, kurtarılamadı öldü Tuncay'ım. Şehitlik makamın seçti gururla, ecel şerbetini içti gururla, cenneti alaya göçtü gururla, Muhammed bağında güldü Tuncay'ım. Cenneti alaya göçtü gururla, Muhammed bağında güldü Tuncay'ım.